Zaten yeterince sorunun var, bu yüzden telefonunun da onlardan biri olmasına gerek yok. O yüzden sana bir dakikadan kısa bir sürede iPhone ya da iPad'inde bir J P G görüntüsünü nasıl P D F'e dönüştürebileceğini göstereceğim. Ama önce lütfen kanalımıza abone ol. Hadi başlayalım. Diyelim ki fotoğraf galerimizde P D F'e çevirmek istediğimiz bir fotoğraf var. Yapmamız gereken şu, sol altta bulunan paylaş düğmesine basıyoruz ve ardından görseli dosyalara kaydedeceğiz. Bunun için aşağıya doğru kaydırıyoruz ve dosyalara kaydet seçeneğine dokunuyoruz. Görseli nereye kaydetmek istiyorsak orayı seçiyoruz. Ben örnek olarak iPhone'uma kaydedeceğim ve kaydet butonuna basıyorum. Artık görselimiz dosyalar uygulamasında kayıtlı. Şimdi dosyalar uygulamasına gidiyoruz ve resmi kaydettiğimiz klasöre giriyoruz. Gördüğün gibi burada görünüyor. Şimdi yapacağımız şey, sağ üstteki üç noktaya dokunmak ve seç seçeneğini seçmek. Görseli işaretliyoruz, ardından tekrar üç noktaya basıyoruz ve P D F oluştur seçeneğini seçiyoruz. Gördüğün gibi, anında bir kopya oluşturuluyor ve bu artık bir P D F dosyası. İşte bu kadar, artık görselimiz P D F formatında. Eğer başka bir sorun ya da sorunuz olursa yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Görüşmek üzere, teşekkürler.